Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Skin Club'dayız. bin dört yüz elli dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün bunu katlamaya çalışacağız. Kasalara geçmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkten gelerek yüzde yedi büyükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Burayı anlattığımıza göre hemen arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ice Blast etkinliğimiz mevcut. otuz dört gün bir süresi var. Puanlarınızı kullanmadıysanız, geçen Major'dan tut-, almışsanız burada harcayabilirsiniz. Buradan hemen kasalarımıza bakalım. Kasalarımız açılmış. A P Farm'ı açılmamış. Biz kendi kasamızdan biraz açalım. Buradan güzel katlıyorduk. Güzel droplar çıkartabiliyorduk. Çok güzel. İlk beşliden bir tane drop'umuzu aldık. Çok güzel bir drop elde ettik. İkincisi kötü çıktı. Tekrar açtık bakalım. Güzel Deagle elde ettik. Deagle'da herhalde verdiğimizi geri almış oluyoruz. Aynen. Verdiğimiz parayı geri kurtarmış oluyoruz. Çıkartmış oluyoruz burada. Başka. Buradan bir şey çıkmadı. Evet. Çok güzel. Güzel. Tekrar açalım. Şu an iyi veriyorsun. Tabii drop sıklığı artarsa daha iyi olur. Şöyle kendi kasamızdan da çıkartıyoruz dropları. Tabii bir tık da zararı uğrattı. Yo. Hemen hemen aşağı yukarı. Şu an tam bakiyemizdeyiz ya da bakiyemizin bir tık altında olmamız lazım. Drop alamazsak tabii buradan o drop'u da elde ettik. Tekrar. Şu an kârdayız mesela. Deagle geldi. Bakiyeyi kurtardık. Bakiyeyi kurtardık. Deagle sayesinde.
Bir şey elde edemedik. Tekrar açalım. Ortalama bir iki defa daha açma hakkımız var. Açabiliriz. Deagle geldi, güzel. Şu an bunlar ekstrası. Şu an bun ve bundan sonraki açacağım. Ekstrası bin dört yüz elli beş dolarlık bakiyemiz burada. Tabi bunu büyük ihtimalle kar yapmak için upgrade'i kullanmamız lazım. Upgrade'den toparlayamazsak kar elde edemeyiz. Son kasadan bir on üç hacı falan ver. Düzgün bir drop yakalayamadık. Şöyle. Ama bakiyemizi kurtardık en azından. Bakiyemiz elimizde şu an. Maalesef. Buradan da bir şey çıkartamadık. Hemen upgrade'e gelelim. Şöyle şunları direkt bir buçuk x'ten sağ taraftan hızlıca bir oynayalım. Yavaşla, yavaşla, yavaşla. Sol üst geldim. Şimdi bu kaybı kurtarmam için benim iki x yapmam lazım. Sağ taraftan oynadım. Hadi. Yaktık. Yaktık. Bakiyeyi çok güzel kurtarmıştık ama upgrade'de ikisinin de sol taraf geleceğini hesaplayamayıp yaktık maalesef arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu bitirmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum linke tıklayarak bu videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum linke tıklayıp yüzde yedi bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Kanala abone olup videomu beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.